Alıyoruz. Kontağımızı açtık. Hızlıca sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boşluk 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boşluk 1. Gördüğünüz gibi aynı hatayı tekrar tekrar dönüp veriyor. RKS Veloce 150, Kuba Rubano 150 motosikletlerimizde ABS ışığının hata kodunu bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Bu hata kod, aldığımız hata kodlarının hepsinin bir karşılığı var. Bu 6.1 aldığımız hata kodunun karşılığında ise ABS motor açık devre veya 12 volt güç kaynağı eksik. Yani tel kayışın ABS motor piminin güç kaynağını kontrol etmemiz lazım veya motoru veya ECU'nun dahili motor soketini gerekirse kontrol edip değiştirebiliriz. Akünün artı eksi kablo uçlarını, o pabuç diye tabir ettiğimiz soket kısımlarını sağlam görükse de güzelce elinizle bir yoklayın arkadaşlar. İçinde tel kopukluğu veya ince tutturulmuş tel sebebiyle bu hatayı alıyor olabilirsiniz. Bu hata kodlarının dediğim gibi birden fazla hata kodunu verebiliyor. Mesela 3.2 verdiği zaman, yani 3 seri boşluk 2 uzun ışığı okuduğumuz zaman arka jant hız sensörü kısa devre yapıyor olabilir anlamına gelen bir hata kodu mesela. 5.1 okursak ön jant hız sinyali sürerken kayıp, yani ön sensör ileti yapmadığını belirtiyor. Dediğim gibi bu şekilde hata kodlarını alabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz bilgilendirmelerin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar bizi takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlardan veya Instagram'dan dönüşler, sorular sorabilirsiniz ya dönüşler yapabilirsiniz. Herkese sevgi ve saygılarımla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.